Emre çok değişti mi Hazal'dan sonra?
Emre çok değişti mi derken çok desen az kalır. Çok yanında az kalır.
Hadi ya.
Master degree. Çok fazla değişti yani canı.
Bence de.
Canı. Yani inan sen şey bilmiyorsun.
Neyi?
Semih daha yeni dışarıda anlattı. Bizim Emre hafta sonu bir Semih'in yanına gidiyor otele.
Ne anlat? Ee. Ee.
He, no, bizim Semih otelde kalıyor. Ha geldi, Semih geldi. Semih şu balkonda anlattığın hikayeyi bir de anlatsana.
Gel gel anlat dostum gel.
Anlat anlat.
Anlat anlat.
Sen şimdi olayı yaşamış bir adamsın, sen anlat.
Vallahi bir arkadaş vardı ya bizim burada Emre diye.
Evet.
He Emre.
Böyle hani benim sözüm geçer ilişkide bilmem ne böyle. Evet takılan.
Ya o ben geldikten sonra.
Gözlerini şişirip konuşurdu eskiden falan.
Gözlerini şişirip konuşur böyle. Geçen yanıma geldi benim hafta sonu pazar günü. O esnada da işte Hazal'la konuşuyorlar telefonunda. Tamam mı? Görüntülü konuşuyorlar. İlk önce Hazal bir dakika.
Benim tanıdığım Emre şey yapar.
Baştan anlatayım.
Tamam hadi kapat der, kapatır abi.
Tabii ama öyle değil işte. İlk önce telefonla aradı. Neredesin sen dedi. Semih'in yanındayım dedi. Görüntülü konuşayım dedi. Görüntülü arıyor. Neresi orası diyor. Ya vallahi işte odadayız diyor. Bütün odaları gösteriyor. Kimse yok diyor.
Yanında kim var?
Telefonu yere atıyor bilmem neler yapıyor.
<laughs> İnanmam abi.
Hazal arıyor. Hazal telefonu açmıyor geri. Ağlayacak. Yapma.
Allah
Yapma
Abo!
Allah.
Serdar'ım dedi.
Ondan mı Emre beni aradı, Semih gelmiyor diyor, bir de senin üstüne suç attı biliyor musun?
Atar. Atar.
Dedi ki Semih dedi gelmiyor.
5 dakika durdu.
Ben de dedi eve gidip yatıyorum kardeşim dedi.
5 dakika dur. 5 dakika durdu durmadı abi. Yanımda Hazal aradı. Neredeysen 5 dakikan var dedi. Çabuk çıkıyorsun dedi.
Vay be abi.
Sen de bunları görünce gelmek istemedin hiç.
Gelmem abi. Niye geleyim? Ben onun evine gitsem şimdi 5 dakika duracağım. O yüzden arayacağım. Rahatsız olacağım.
Şimdi evlendikleri zaman Hazal görüştürmez de bak bizde.
Yok abi ben zaten Emre'nin telefonu sileceğim yani finalden sonra. Yabancı numaralı açmadığım için Emre'nin telefonu açmayacağım.
Vay be.
Ne yapayım abi?
Kardeşim şu Emre'yi kovalım da sen gel oraya otur da benim komşum sen ol ya. Ben böyle kılıbık adamla aynı binada olmaktan bile zevk alamıyorum ya.
Sosyal medyada takipten çıkar bunları.
Burada geçen gün...
Nerede o 3,5 ay önceki Emre Batuhan?
Abi bundan sonra Emre HÖHS. Hazal'dan önce, Hazal'dan sonra.
<laughs> Milattan önce, milattan sonra.
Aynen öyle. He.